Yanımızda IT Servis Teknoloji Hizmetleri Satış Temsilcisi Özgür Karakuş var. Özgür Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Fuarımız nasıl geçiyor sizin için?
Fuarımıza biz son anda katılım sağladık. Biraz acele oldu ama Cumhurbaşkanlığımızın Dijital Dönüşüm Ofisi'nin katkılarıyla düzenlenen bir etkinlik oldukça güzel geçiyor. Savunma Sanayi Başkanımız da geldi, ziyaret etti. Oldukça ilgililer, sağ olsunlar. Özellikle yerli üretim yapan, istihdam yaratan firmalarımızın katıldığı, gelecek için çok önemli olan daha henüz firmalar da var. Oldukça güzel geçiyor. Katılım da iyi, kurumlar da ilgili sağ olsunlar. Ama tabii ki bu ilgiyi şey olarak bekliyoruz artık. Yani yurt dışına kaynaklarımızın gitmesi değil de bizim kaynaklarımızın değerlendirilmesi olarak, yani satın alıp kullanmaları, denemeleri, ona göre karar vermelerini rica ediyoruz. Diğer firmalar da dahil olmak üzere. Sonuçta hem ülkemizde istihdam yaratılıyor hem de çok önemli bir konu artık. Veri dünyanın en değerli şeyidir. Yani dünyanın en değerli şeyi bilgidir. Biz de bu bilgiyi koruyor arkadaşlar hep birlikte. Kendi kaynaklarımızla. Umarım daha güzel günlere gider.
Peki firmanız olarak siber güvenlik alanında 2021 senesinde ne gibi faaliyetlerde bulundunuz ve 2022 senesinde neler yapmak istiyorsunuz?
Şöyle hocam, biz firma olarak IT servis hizmetleri olarak biz entegratör bir firmayız aynı zamanda. Dikey uzmanlık alanlarında uzmanlıklarımız var. Bunun içinde işte veri merkezleri, sanallaştırma tarafında çalışmalarımız var. Siber güvenlik tarafında öyle bir faaliyet alanında tam olarak bulunmuyoruz ama siber güvenliğe giriş alanında bir ürünümüzle katılıyoruz, iTalk diye. Bu da tüm sistemlerinizi network dahil olmak üzere izlemenizi, gerekli müdahalelerde bulunmanızı sağlıyor. Önceden görüyorsunuz. Yani bir portunuzda bir sıkıntı olsa bile, bir switch'inizdeki, uzak lokasyondaki bir switch'inizde bir sıkıntı olsa bile onu hemen görüp size uyarılar üretiyor. Mobil katmanda da yani illa veri merkezinde olmanıza gerek yok. Dışarıdan da ulaşabiliyorsunuz ekran arayüzünden. Mobil tarafta da oldukça başarılı. Yeni bir ürünümüzle katılıyoruz. Bu şekilde önümüzdeki senede daha tabii bu konuya yoğunlaş. Sonuçta kurumsal kaynakları da düzgün kullanmak lazım. İnsan kaynağı bakımından insanlar daha başka işleriyle ilgilenebilirler. Çünkü network'teki tüm şeye erişebiliyorlar. Ürünlere, veri tabanlarına erişip onları kontrol edebiliyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz Özgür Bey.
Vallahi ben teşekkür ederim. Bize bu siz de ziyaret ettiniz, geldiniz. Her zaman sizin şeyinizde, desteğinizi de hiçbir zaman unutmuyoruz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
İyi fuarlar.
Sağ olun, çok teşekkürler.